Anandi kızım, sen benimle gel.
Sumitra. Dur. Onu neden götürüyorsun? Anandi bu gece odasına gitmeyecek. Anandi şimdi mahzene gidecek. Gece orada kalacak.
Anne ne diyorsun? Bütün gece orada kalamaz. O daha bir çocuk.
Sus, konuşma. Tek bir söz daha duymak istemiyorum. O bir baş belası, tamam mı? Bu yüzden de o dula o bilezikleri verdi. Peki o dul kim? Can düşmanımın gelini.
Anne o masum, o daha düşmanımızı tanımıyor bile.
Bayron, saçmalamayı kes. Bu kadar saçmalık yeter. Anandi'yi destekleyeceğim diye anneme daha ne kadar karşı çıkacaksın? Madan'ın bize kin beslediğini bilmiyor musun? Köyün muhtarı olmanın başarısızlığından bizi sorumlu tutuyor. İntikam almayı bekliyor. Fırsat bulduğunda bize zarar verecektir. Bundan eminim.
Abi tabii ki biliyorum.
Madem biliyorsun neden bir şey yapmıyorsun? Anandi ailemizi utandırmadan harekete geç o zaman. Neden onu kontrol etmiyorsun Bayron? Hemen şimdi yapmalısın. Yoksa bu kız başımızı çok ağrıtacak.
Anne sana anlamasını sağlayacağımı söylemedim mi? Anandi kızım buraya bak.
Bırak. Bırak. Senin de Sumitra'nın da öğrenme şeklinizi gördüm. Onunla kendi yöntemimle ilgileneceğim. Kimse buna karışmayacak.
Anandi bütün geceyi mahzende geçirecek. Ona ne su ne de yiyecek verilecek.
Hayır babaanne. Babaanne. Anne yardım et.
Benimle gel.
Baba. Anne. Hayır babaanne ne olur yapma. Anne. Baba yardım et. Ne olur.
Anne lütfen bırak onu.
Yardım edin.
Anne anlamasını sağlayacağına söz veriyorum.
Baba ne olur.
Anne lütfen beni dinle.
Anne. <laughs> Anne! <laughs> Yardım edin! Ne olur! Anne! <laughs> Babaanne, hatamı kabul ediyorum.
Benimle geliyorsun.
Bir daha yapmayacağım. Lütfen beni mahzene kapatma. Çok korkuyorum. Aç kalmaya hazırım. Babaanne ne olur. Mahzene giremem. <laughs>
Gir içeri. Bütün gün yemeden içmeden bu mahzende kalınca dersini alacaksın.
Babaanne! Babaanne! Lütfen kapıyı aç. Ben burada ölürüm. Anne! Baba! Lütfen babaanne kapıyı aç. Lütfen. <laughs> Babaanne ne olur. Ben burada kalamam. <laughs> Babaanne! Aa, babaanne! <laughs>
Onlara Anandi'yi kontrol etmelerini söyledim ama beni dinleyen kim ki?
Lütfen kapıyı aç.
Kimse beni adam yerine koyup dinlemiyor.
Ne olur. Anne. Anne ne olur yardım et bana. Anne.
Ne olur kapıyı açın. Çok korkuyorum. Ne olur.
Burada ne yapıyorsun?
Anne. Anneciğim.
Anne, o daha bir çocuk.
Ne olmuş çocuksa? Dersini alması gerek.
Ben burada kalamam, ölürüm.
Ama anne...
Yeter!
Baba! Lütfen kapıyı açın. Anne yardım et ne olur. Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni. Ne olur. Çıkarın beni. <laughs> Ne olur. Yardım edin. Anne! Baba!
Babaannem Anandi'ye neden bu kadar ciddi bir ceza verdi? Nasıl olur da birilerini böyle mahzene kapatır? Zavallı Anandi durmaksızın ağlıyor.
Anne!
Anne, ağlaman faydasız. Lütfen babaannemi ikna et. Anandi yemek bile yemedi. Çok acıkmış olmalı.
Babaannenin öfkesi geçene kadar onunla bu konuyu konuşmanın bir anlamı yok. Sonra daha da öfkelenebilir.
Yani babaannem onu bırakmaya karar verene kadar Anandi orada mı kalacak demek istiyorsun? Babaannemden neden bu kadar korkuyorsun? Bunun bizim hatamız olmadığını biliyorsun. Ben büyüdüğümde ondan korkmayacağım. Benim hatam değilken beni azarlamasına da asla izin vermeyeceğim. Beni mahzene kapatamayacak.
Seni de mahzene kapatırsam ne olacak? Söyle. Ne yapacaksın o zaman? Söyle.
Bana neden kızıyorsun? Ben sana ne yaptım ki?
Kapa çeneni. Sen utanmadan büyüklerinle nasıl böyle konuşursun? Sakın bir daha bana karşılık verme. Anlaşıldı mı?
Peki onu neden mahzene kilitledin?
Sugna! Sessiz ol kızım. Büyüklerinle tartışmamalısın.
Sumitra, bütün bunlar o şımarık kız yüzünden ha. Bu çocuklar onun kötü tavırlarından etkileniyor. Şu ana kadar benden hep korkarlardı. Bana nasıl karşılık verdiklerini görüyorsun. Bu daha başlangıç. Gelecekte başımızdan ne işler açacak bekle de gör.
Baba lütfen kapıyı aç. Ne olur. Burada çok korkuyorum. Burası çok karanlık. <laughs> Lütfen kapıyı açın. Ne olur.
Babaannem sürekli bizi azarlıyor.
Sessiz ol Sugna. Neden beni utandırıyorsun? Ben sana böyle mi öğrettim? Sana büyüklere karşılık verme demedim mi? O senin babaannen.
Bu o istediğini söyleyebilir anlamına mı geliyor?
Sus Sugna, bu kadar yeter. Bu evde daha fazla sorun yaratma.
Anne, ağlama lütfen. Affet beni lütfen. Artık tek kelime bile etmeyeceğim.
Kesariya Balamu Avo.